Evet, şu an boşlukları doldurduk. Olgun ve hassas bir göz kapağında çalışıyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bu güzeller güzeli hanımefendiye azıcık dokunuş yapıyoruz sadece. Minnacık. Çok hassas olduğu için bu şekilde yapıyorum. Bilenler hemen yorum yapacaktır. Neden öyle yapıyorsun diye ama çok hassas. Boşlukları dolduruyorum şu anda sadece. Gördüğünüz gibi silinmiyor. Artık yıllarca kullanacağı bir eyeliner'ı var. Güzel danışanımın.
Gül, seninki enlileri nasıl bunun?
Aynı gibi.
Seninkiyle aynı mı?
Hemen hemen. Tabii indiği zaman, şu an şiş olduğu için şişi indiği zaman daha net anlayacağız.
Hı hı hı.
Şimdi ikinci seansı var ya bunun kuzum.
Hı.
İkinci seansta istersen bir tık kalınlaştırırım.
Bir tık evet, seninkine göre.
Yani şu an şiş olduğu için ve doku bir büzüştüğü için diyeyim.
Hı hı.
Net görmeden risk almak istemiyorum. Sonra senin kullanamayacağın pişman.